Aa, yine sabah oldu. Uykumu ne güzel güzelce aldım. Yatağım da çok rahat. Köylüler sağ olsun. Köylülerle yaşamak, köylülerin evinde kalmak çok güzel bir şey. Şöyle bir dışarı çıkayım da gezeyim bakalım. Evet, burada köylülerin kitaplıkları falan var. Kitap okuyorlar burada. Evet. Oh be. Bu köylülerle yaşamak da çok güzel. Bu köylüler çok keriz adamlar. Yiyorum, içiyorum, yatıyorum. Onlar yetiştiriyor, ben yiyorum, içiyorum, yatıyorum. Çok şanslı adamım. Bu köylülerle yaşamak çok güzel. Çok keriz adamlar bu köylüler. Merhaba çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi iyi.
Ne yapıyorsunuz burada?
Top oynuyoruz. Ama bir sıkıntı var. Topumuz yok.
Ha, iyi bakalım, oynamaya devam edin o zaman siz. Bir şey duymadınız değil mi?
Duymadık da Fakir abi, sende top varsa ver.
Ha, bende de top yok, alın. Patates var, zaten siz yetiştirdiniz, size vereyim, siz yiyin.
Teşekkürler Fakir abi.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler.
Haydi. Şu tarlaların güzelliğine bir bakın. Çok güzel yetiştiriyorlar. Ben de yiyorum, içiyorum, yatıyorum ya. Gerçekten çok güzel. Şöyle köyü gezmeye devam edeyim.
Muhtar amca, Muhtar amca. Fakir abi dedi ki, bu köye de ne köy? Yiyorum, içiyorum, yatıyorum. Falan filan.
Demek öyle dedi. Ben o fakirin icabına bakarım şimdi. Korumalar buraya gelin. Buyurun muhtarım.
Buyurun muhtarım.
Korumalar, fakir bizim hakkımızda kötü şeyler demiş, keriz falan filan demiş, bir sürü şey demiş, hakaret etmiş bizlere. Şimdi gidin ve onu buraya getirttirin.
Tamam.
Tamam muhtarım.
Hey köylü, fakiri gördünüz mü?
Hayır, görmedik.
Gördünüz mü fakir hey köylüler?
Görmedik, görmedik.
O zombiler, vur vur koruma vur.
Nasıl köy koruması? Köyde bir sürü zombi, sesli sesli zombiler var. Köylüleri öldürecekler. Evet, zombileri temizledik. İçeride var mı zombi? Evet. Zombi yok içeride. Temizledik her yeri. Köyümüzü koruyalım. Evet, fakiri aramaya devam edelim. Neredesin? Gel buraya. Çocuklar, fakiri gördünüz mü?
Görmedik. Hayır.
Şu evde yaşıyordu sanki fakir. Bir bakalım, belki burada olabilir. Gel koruma, oraya baktın mı?
Acaba bu korumalar beni neden arıyor?
Fakir, çabuk gel. Seni muhtar istiyor. Çık dışarı çabuk.
Tamam vurmayın tamam. Kaçayım şuradan kaçayım.
Gel buraya, ateş ederim bak. Yürü çabuk yürü.
Tamam.
Muhtarın yanına doğru yürü çabuk. Şuradan içeri gir. Muhtarın evine. Haydi bakalım.
Fakir, seni buraya getirttirdim. Sebebini biliyorsundur herhalde.
Hayır bilmiyorum muhtarım, ne oldu?
Bizim köyün çocukları senin hakkında bir şeyler dedi. Bizim hakkımızda keriz demişsin. Sürekli çalıştığımızı ve yaptığını söylemişsin. Biz seni böyle bilmezdik fakir. Kendine gel, kendine.
Muhtarım. Onlara ben demedim muhtarım. Yanlışlık var.
Seni sahtekar. Şimdi de köyümüzün çocuklarına yalancı demek istiyorsun ha? Seni bu köyden derhal kovuyorum. Terk et burayı.
Muhtarım yapmayın ne olur. Ben nereye giderim? Zaten fakirin biriydim. Ne yaparım ben? Sizinle yaşıyordum ne güzel muhtarım. Yapmayın ne olur.
Bunun için artık çok geç fakir. Bu söylediklerini tüm köy duydu ve seni köyde istemiyorlar. Bana kalsa ben seni idam bile ettirirdim, idam. Neyse, daha fazla konuşmaya lüzum yok. Derhal terk et burayı.
Görüşürüz muhtarım. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Evsiz barksız kaldım. Canavarlar tüm sokaklarda. <laughs> Beni görürlerse beni yerler. Çok korkuyorum. Ne yapacağım? Zaten fakirdim, hiçbir şeyim yoktu. Neden öyle şeyler dedim köylülere? Bana baktılar, beni beslediler. Neden onlara kötü davrandım? Şunlar kötü canavarlar burada. Creeper şimdi bir görse beni patlatsa ölürüm giderim. En iyisi şöyle gideyim, başka bir köy bulayım. Belki onlar beni kendilerinin içlerine kabul ederler. Oo, Creeper yapma ne olur, patlatma. Ana! Tüm zombiler peşimde. Ne yapacağım artık? Hiçbir evim barkım yok. Şöyle gideyim. Yapmayın ne olur. Şöyle bir gideyim, şurada bir ev gözüküyor. Belki bu köydekiler beni kabul eder. <laughs> Fakirim. Çok fakirim hem de. Aa, neden bu köylülere kötülük yaptım ben?
Kalk lan kalk. Ne buraya yatıyorsun? Fakir misin nesin? Biraz maaşın yok mu?
Neden bana kötü davranıyorsunuz? Neden? Fakirim ben. <laughs> Çok fakirim hem de. Karnım bile çok aç. Yiyecek yemek bulamıyorum. Yatacak evim yok. O yüzden bu duvarın dibine yattım, uyuyakalmışsın. Neden bana kötü davranıyorsunuz? <laughs>
Ne geldin bu köye? Bu köy maaş kazan da gelecek bu köye. Anladın mı dümbük? Yürü git can. Bir daha parasız maaşsız gözün görmesin burada senin.
<laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Fakirlik çok kötü bir şey. Kimse beni istemiyor. Şöyle gideyim ben şuraya bir yere bir ev yapayım. Hiç malzemem de yok. Köyden aldığım iki üç havucum patates.